Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün gündemde olan yangın konusu var. Çok da soru geldi yangınla ilgili. Şimdi Hatay'daki yangın üzerinde bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bu yangın normal bir yangın mı? Sabotaj mı? Kim? Neden yaptı? Nereye sonucu evriltmek istiyor? Sizlerle izlediğim kadarıyla görüşümü paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yangın özellikle 90'ların ikinci yarısından sonra Türkiye'nin baş belası. Dünyada da Kaliforniya'da Amazon ormanlarında yangın var. Biraz sonra değineceğim ama Türkiye'de sıra dışı yangınlar var. Mesela Hatay'da şu anki çıkan yangında ifade edilen fiziki bir temas olmayan rüzgarın götüremeyeceği birçok farklı noktada aynı anda yangınlar çıktı. Soğukluk yineden başladı yangınlar şeklinde. Hatay kritik bir bölge arkadaşlar. Geçen sene Eylül ayında da aynı anda 25 noktada yangın çıkmıştı 2019'da. Benzeri bir yangın da Hatay'da 2013 yılında var. Bizim Milli İstihbarat Teşkilatı'nın 90'ların ikinci yarısında bir uyarısı vardı. Yunanistan'da eğitim alan teröristler Türkiye'de orman yangınları çıkartacak, dikkatli olması gerek diye. İlk yangınlardan sonra da bir takım güvenlik önlemleri alınmıştı ormanlara giriş çıkışta. Yani geçen sene bile gördük Ege'de neler olduğunu İzmir'de. Geçen sene İzmir'deki yangında aman Orman Bakanlığı yetişemedi, geç kaldı, işte yangın uçakları şöyle dedi, böyle dedi. Çevrede ekolojik olaraktan zarar veren, çevrenin zarar gördüğü yanmış hayvanları filan sosyal medyada gördük. Şimdi aynı sahneyi yeniden yaşıyoruz biz. İzmir'deki yangını kim üstlendi arkadaşlar? Şu dünyada terör kavramında yenilikler var. Yangın terörü diye literatüre giren bir kavram var. Aynı zamanda çevre terörü diye giren bir kavram da var. Yani sadece Türkiye ile ilgili değil bu ama biz şimdi Türkiye'de birçok problemi aynı anda yaşadığımız için bir çevre ve yangın terörüyle karşı karşıyayız. Bir de ekolojik terör denen bir kavram var. O da daha çok çevreye zarar verenlerin iş makinalarını falan yakmaya yönelik bir şey ama terör denilir mi? O ayrı bir şey o. Çevre terörü ise bir ülkenin zenginliklerini, değerlerini, halkın üzerine psikolojik baskı oluşturmak için çıkartılan terördür. Yangınsa direkt, yangın terörü ise direkt hedefe giden belli seçilmiş alanlarda doğal çevreyi, hayvanlara, insanlara, çiftçilere, A'dan Z'ye herkese zarar vermeye yönelik, işte Hatay'da şu an gördüğümüz gibi bir yangın şekli. Yangını kim üstlendi? PKK üstlendi. Noçi Çivan diye PKK'nın bir sitesi var. Kendi siteleri var. Merak eden girip bakabilir. Bu yangını üstlendiler. Ateşin Çocukları diye bir PKK'ya bağlı bir örgüt var. Aynı zamanda Halkların Birleşik İntikam Milisleri var. Önceden onlar üstlenirdi. Bir de TAK var. O da şehirlerde eylem yapıyor. PKK direkt bizden değil ama iç içeler.
Biraz dikkatli göz zaten bunu görür. Bu elimdeki gördüğünüz Ateşin Çocukları denen PKK'ya bağlı terör örgütünün üstlendiği yangın listesi. Türkiye'deki önemli büyük yangınların tamamını çıkartmışlar. Şimdi Türkiye'nin şartları malum. Yani Romalılarda bir strateji var. Fabian strateji, savaş stratejisi. Yani direkt sahaya çıkmayıp vur kaç taktiğiyle bir orduyu yıprataraktan, zayıflataraktan en sonunda da üzerine hamle yaparaktan imha etmeye yönelik. Şimdi Türkiye'ye de yeni modern bir Fabian strateji uygulanıyor. Yani Türkiye ile dışarıda sahada baş edemeyenler arkadan vuruş, vur kaçlarla şimdi de yangın terörü çıktı başımıza. Zaten vardı ama bunu artık böyle tanımlamakta fayda var. Şimdi yangın terörünü çıkartırken burada bir de algı oluşturuluyor. Harekete geçirilmek istenen bir kuşak var burada. Ona da dikkat etmek lazım. Mitolojide biraz da ondan bahsedeyim. Sonra geri konuya döneceğim. Ateş tanrısı var, güneş tanrısı var. Ateş tanrısına kurbanlar var tarihte. Bunun arka planı var. Ateşe tapanlar var, Mecusiler, Ahura Mazda Tanrı, Zerdüşt Peygamber, Avesta'da kitapları. Bunu bundan alakası ne dersek, şimdi buradan hareketle Shiva var Hindistan'da, yıkım tanrısı. Hindistan'ın meşhur tanrıları var Shiva. Atom bombasını ilk yapan ekibin başındaki fizikçi Robert Oppenheimer atarken ölüm oldum dünyaya yağdım diyor. Shiva böyle istedi diyor. Shiva. Atom bombasını atmadan önce aslında Japonların teslim olduğu noktasında olacağı, atmasa da olabilirdi şeklinde Batı'da tartışmalar var. O ayrı bir şey. Bir de İtalyan Corona isimli bir grup, bir kadın var. Corona, ismi Corona. Rhythm of the Night, yani Gecenin Ritmi isimli bir şeyi var, klibi var. Merak edenler bakabilir. Kendi Instagram'da yayınladım. Ezoterik anlamda orada bazı mesajlar var. Şimdi bu kendine ateşin çocukları denenlerle bunların bir bağlantısı var mı felsefi olaraktan ya da mitolojik olaraktan? Ben olduğunu düşünüyorum. Kökeninde, ta derinlerinde. Çünkü buradaki PKK'nın aklı kendi aklı değil. PKK'nın içerisindeki Kürt görünümlü şeylerin büyük çoğunluğu da zaten Kürt değil. Bölgenin coğrafyasının dışında. Bugün Almanya'dan bir haber vardı. Ünlü Alevi Başkan Önder öldü, Ermeni mezarlığına gömüldü diye. Biz özellikle Aleviler Türktür, bizim kardeşlerimizdir. Onların bu noktalarda daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Hatay'daki yangın böyle bir şey, tezgah, bir senaryo görüyorum Hatay'daki yangında.
Geçmişte FBI'nin uyarıları vardı. Ormanları yakabilir El-Kaide. Fransa'da vardı. Fransızlar bunun yeni bir terör olduğunu söylüyorlardı o dönemde. Türkiye'de bu Ateşin Çocukları denen terör örgütü kendileri sayfalarında bu kadar şeyi üstlendikleri halde maalesef dünyadaki medya bu noktaya hiç yer vermiyor. Geçen yıl İzmir'deki yangında neyle karşılaştık sosyal medyada? İşte orada maden yapılacaktı. Yok. Onca çevreye zarar verildi. Yangında ölen hayvanların resimleri paylaşıldı. Bir kitle harekete geçirilmek istenmişti. Şimdi aynısını Hatay'da görüyoruz. Tüm dünyada Z kuşağı denen bir kitle var arkadaşlar. Z kuşağı bulunduğu toplumdan, yani 2000 sonrası doğanlar bunlar, bulunduğu millete, topluma, devlete, kültürüne, dinine, inancına ait hissetmiyor kendini. Özellikle sosyal medya üzerinden kurgulanan bir şekilde dünya genelinde ortak eylemler yaptırabilecekleri bir kitle üretiliyor. İklim üzerine daha çok dünyanın her tarafında ortaokulda başlayan, liselerde devam edecek olan, dünyayı kurtarmaya çıkan genç çocukları göreceğiz. Gençleri de göreceğiz, çocukları da göreceğiz. Ortak eylem daha çok iklim endeksli. Bu iklim aktivisti bir kız vardı 16 yaşında. Onu sahneye sürenler. Şimdi bu kuşak Türkiye'de şu an, bu kuşak genelde çevre duyarlıdır. Hatta Türkiye'de bazı gazeteler bir zamanlar PKK Kandil'de sigara izmariti yere atmıyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor, çevreci bir örgüt falan diyorlardı. Böyle bir tezgah yapıyorlardı. Şimdi bu Z kuşağı neyle ayaklanır? Din, vatan, millet çok ilgileri yok. Neyle ayaklanır? Çünkü kodlarında çevre var. Kodlarında iklim var. Kodlarında daha değişik parametreler var. Hatay'daki yangında anında birileri burada bir maden yapılacaktı. Madenciler yaktığı imajı vermeye çalışıyor. Bir taraftan hayvan, ölmüş hayvan resimleri var sosyal medyada. Bir taraftan gördünüz mü madenciler burayı yaktı. Maden için ormanları yakıyorlar. Bu Z kuşağını harekete geçirmek üzere kurulmuş bir strateji. Sosyal medya kaynaklı. İnceleyin bakın Twitter'daki Türkiye gündemlerini. Ancak bunu başaramazlar. Bir de o bölgede yangının olduğu bölgelerde Samandağ'da bizim Alevi kardeşlerimiz var. Yani Ermeni vatandaşlarımız var. Onlara yönelik bir sıkıntı olsun istemişler. Belli ki şimdi orada bir maden yapılacak, doğru. Türkiye'nin birçok yerinde ormanda zaten maden var. Ormanı mı yakıyorlar? Buna ne gerek var? Gerek de yok zaten. Ama şimdi öyle bir üzerine örtüştürüyorlar ki körüklüyorlar bir şekilde. Oysa ki PKK bunu üstlendi. Yani 2000 şu daha yakınlarda Pendik'te bir orman yangını çıkartmak isteyen Yakup isimli bir vatandaş vardı. Terörist vardı. Yakalandı. PKK bize özel eğitim verdi. Marmara'da yangın çıkartmamız için şeklinde. Şimdi Türkiye'nin bu tarafta doğuda Ermenistan var. Ne diyor? Türkiye'nin Orta Asya'ya doğru yürümesindeki, büyümesindeki, işbirliğindeki, karayolundaki engel biziz diyor. Eğer biz kaybedersek Türkiye Orta Asya'ya açılır diyor. Suriye'de PKK ne diyor? Biz Türkiye'nin Orta Doğu'ya yönelik karayolu bağını keseceğiz. Eğer bize destek vermezseniz Türkiye Orta Doğu'ya açılır diyor. Yunanistan ne diyor? Ege'leri silahlandırdık Türklere karşı. Akdeniz'i eğer biz almazsak Türkler Akdeniz'den yeniden bir Afrika'ya doğru açılır şeklinde. Yani Akdeniz'den işte Süveyş kanalından, Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na doğru açılır şeklinde böyle saçma sapan yaklaşımları var Batı'da. Batı'nın bilinçaltı bu. Şimdi şu ana kadar devletlerin birbiriyle karşılaşmasında <coughs> devleti yöneten, oyun kuran akıl konuşulmuyordu. Genelde Fransa dediğinde Şanzelize yok, Eyfel Kulesi, Amerika dediğimizde Hollywood, işte New York'taki 47. Cadde filan, İngiltere dediğimizde Times Nehri filan, bunlar konuşulurdu. Ama şu an giderekten dünyadaki 21. yüzyıl dengesi kurulurken yeniden devlet aklı konuşulmaya başlandı. Batı'daki devlet aklının aslında bir terör aklı olduğunu, Afrika'da özellikle darbe, sabotaj, suikastlar yaptırdığını görüyoruz. Aynısını yeryüzündeki hangi ülkede hangi maden var, hangi etnik grup var, bu gruplar nasıl birbirine düşürür, hangi mezhepler var, nasıl birbirine düşülür üzerinde think tanklar var Batı'da. Yani kargaşa, karıştırma, kan, kaos, gözyaşı üzerine hesap yapıyorlar. Şimdi Türkiye'nin böyle bir ortamda Aralık ayında Yunanistan'la Avrupa Birliği ile Yunanistan endeksi Türkiye'nin değerlendirmesi var. Yani Doğu Akdeniz endeksi. Diyor ki Avrupa Birliği, eğer Aralık ayına kadar Türkiye bir diyalog zemini yakalayabilirsek diyor, biz yaptırım yapmayacağız. Yunanistan daha 2 gün önce 29 Ekim'de bir Navtex ilan etti. Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünde. Şimdi sürekli ne yapıyorlar? Kışkırtıyorlar. Şimdi Ermenistan Azerbaycan'la 3 günlük bir 72 saatlik bir ateşkes imzalıyor. Gelir gelmez anında ne yapıyor? Ateşkesi bozuyor. Azerbaycan'a yönelik, sivillere yönelik saldırı yapıyorlar Karabağ dışında. Azerbaycan'ı istiyorlar ki cevap versin. Dolayısıyla böyle bir ortamda Türk milletinin sıkı ve sağlam durması lazım. Hatay'da burada maden vardı, onlar yakıyor şeklindeki yaklaşan aklı biz tanıyoruz arkadaşlar. Yani bu akıl Türkiye'de içeride kışkırtmaya yönelik, toplumsal kargaşaya, içerideki huzur ve barışa yönelik Psikolojiyi bozmaya yönelik bir arka plandaki aklın ön plandaki oyuncuları. Yani Türkiye'nin böylesine Akdeniz'de, Libya'da, Azerbaycan'da, Suriye'de dağılmış bir halde, yani düzenli bir dağılma tabii, operasyon yaparken dışarıda baş edemiyorlar. Şimdi PKK koridorunu yapmak istediler Suriye'de, sınır boyunca yapamadılar. 3 tane hareket çekti Türkiye, engellendi. Akdeniz'de Türkiye Libya ile bir anlaşma yaptı. Doğu Akdeniz'de kıstıramadılar. Ege'lerde şimdi Türkiye bir dil endekste bir nota verdi. Tamam, bu silahları kaldırın bakayım adalarda. Gereğini yaparız şeklinde. Azerbaycan'da sonuna kadar varız Karabağ'da şeklinde açıklamaları var. Dışarıda, sahada mertçe, yüz yüze yapamadıklarını Hatay'da kalleşçe yapmaya çalışıyorlar. Orada ki halkın huzurunu iç kargaşaya, aynı zamanda Türkiye'deki işte bu Z kuşağını ayaklandırmaya çalışan bir akılla karşı karşıyayız. Dikkat edin, Hatay'daki Hatay yangınında öldü diye sunacakları hayvanlar, belki kanguru bile paylaşırlarsa Afrika'dan bu Hatay'daydı diye hiç şaşmam. Çok net bir şekilde şu an sosyal medyada bir yabancı psikolojik harekat yürüten bir ekibin varlığını görüyorum. Bu nedenle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Merak edenler internette PKK'nın çıkarttığı yangınlar diye yazsınlar. Zaten orada PKK'nın kendi sitelerinde bunları üstlendiğini yazıyor. Bu yangınlardaki amaç ne? Türkiye'nin enerjisini kendi içinde harcatmak, birbirine düşürmek, yok sen bu yangını zamanında söndürmedin, yok madenler için yaptırdın gibisinden birbirine düşürmek, aynı zamanda ekonomik olarak zarar vermek. Türkiye'nin son 15 yıldır terörden ekonomik kaybının bugün dış borcundan daha fazladır. Yani PKK şimdi Hendek'te kaybetti. Hendek savaşlarında bir özel bölge ilan edecekleri de orada. Kaybettiği teröristin sayısını ben vermeyeyim. Merak şeyler baksın, imha edilen teröristin. Yurt içinde operasyon yapamaz hale geldiler. Kuzey Irak'ta birçok barınağı imha edildi. Artık en kolay iş ne? Yangınla Türkiye'ye ekonomik zarar vermek, psikolojik hareket başlatmak. En sığındıkları şey bu. Dolayısıyla Türkiye bu badireden çıkar mı? Çıkar. Burada kendi içimizde milletin birliği, dirliği önemli. Bu anlamda ucuz halkı kışkırtmaya yönelik sosyal medya endeksli paylaşılan görsellerde birçoğunun kiminin Kaliforniya yangını, kiminin Avustralya yangınından alındığını unutmayın. Kaliforniya yangını demişken arkadaşlar, Kaliforniya'da biliyorsunuz Amerika'da sıra dışı yangınlar oldu. Amazonlarda 400 bine yakın yangın oldu bir yıl içerisinde. Orada enteresan bir şeye rastladım. Sürekli incelerken çok fazla insansız hava aracı üzerinden lazerle bu yangınların çıkardığına dair iddialar var.
Kaliforniya ve Amazon yangınlarında. Şimdi dünyanın başında böyle bir yangınla musallat olan bir kitle var. Bu aynısı Kaliforniya'daki yerleşim yerlerine yönelik hedef alınmıştı. Bizde şimdi Hatay'daki yangın oraya göre çok küçük kalan bir yangın. Avustralya'daki yangınlarda. Onu not olarak ileteyim size. Ne kadar doğru bilemem ama bu tür iddialar çoktu. Bundan sonraki yangın meselesi lazer ışınıyla dünyanın değişik yerlerinde şey üzerinden, dronelar üzerinden yapılabileceğine dair birçok farklı görüş var. Peki bu yangını şu an devam eder mi bu süreç? Bu süreç aralığa kadar ve Karabağ'daki olay çözümlenene kadar farklı şekilde kendini gösterebilir. Farklı yerlere sabotaj yapabilirler. Ancak biz neleri atlattık Türk milleti olaraktan? DAEŞ'in de defterini dürdük. PKK'nın da şehir, ülke içinde dürdük. FETÖ'nün de aynen defterini dürdüysek bunların üzerinden de geliriz. Bu ülkede çok fazla vatan haini var ama unutmayın. Daha fazla da o vatan hainlerine bu toprakları dar edecek baba yiğitlerimiz var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.